Papatya gibisin beyaz ve ince, eziliyor ruhum seni görünce. İsmin dudaklarımı yakıyor neden? Nedir bu çektiğim senin elinden? Yalvarırım sana gel üzme beni. İnan bana çok seviyorum seni. Gel kollarıma artık bekliyorum. Papatyam seni özlüyorum.
Uzun yıllar evvel siz hafif müzik söylüyordunuz. Türkçe, İtalyanca ve diğer dillerde Evet, evet.
Gibi. Çok çok eskilerde Yaşar Bey.
Ve bu arada sizin hafif müzikten Türk müziğine geçişinizi ki vesile olan kişiler varsa veyahut olaylar varsa bunlardan bahsederek bu öyküyü sizden dinlesek kısaca.
Herhalde. Var Yaşar Bey. Tabii. Memnuniyetle. Memnuniyetle. Efendim ben aslında içimde doğduğumdan beri Türk müziği yaşar. Türk müziğini çok severim. Fakat çok sevdiğim bir arkadaşım İtalyanca müzik yapıyordu o zamanlar. 1958 senesinde.
Yani müzik yapıyordan kastınız, tahmin ediyorum İtalyanca müzik, şarkılar çalıyordu ve söylüyordu.
İtalyanca, tabii tabii İtalyanca, İtalyanca.
Evet.
Hatırlarsınız Necdet Karar Bey. O da tabii piyanoyla.
Pek tabii, pek tabii. Pek tabii Necdet Karar.
Ve ilk ondan öğrendiğim parça, bu sizin çaldığınız parça galiba. Tu sei per me la più bella del mondo gibi.
Evet. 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 Pek güzel.
Yine bir toplantıda Üstadımız Rüştü Şardağ Bey ile karşılaştım.
Evet.
Beni dinledi. Kızım dedi, niçin öz müziğimizi çalışmadın?
Evet.
Niçin o zaman alafranga müzik, evet alafranga çalışıyorsun dedi.
Tabir ediliyor, evet, o yıllarda.
Haklıydı tabii. Bir
Sohbette mi? Aile sohbetinde mi?
sohbette, bir aile sohbetinde Necdet Varol Bey o zaman bir
Bir toplantıda. Evet. Kanuni Necdet Varol Bey.
Necdet, evet, Kanuni Necdet Varol Bey bir imtihan, bir müzik
Evet. Evet efendim. Yarışması gibi bir şey mi?
yarışması gibi bir şey hazırlamış.
Evet.
Oraya girdi ve Rüştü Bey beni çalıştırdı.
Evet. Evet.
Hakikaten başarılı bir talebeydim. Türk müziğine geçişim aslında öyle oldu. Ateş olup yaksan da, gonca güller taksan da, ahu olup baksan da, affetmem asla seni. Som altından taç olsan, aşkına muhtaç olsam, derdime ilaç olsan, Affetmem asla seni. Yakut yüklü dal olsan, al ipekten şal olsan, peteklerde bal olsan, affetmem asla seni. Yakut yüklü dal olsan, al ipekten şal olsan, peteklerde bal olsan, affetmem asla seni.